Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ev yapımı bulyon tarifi paylaşacağım. Ben açıkçası hazır satılan bulyonlardan hiç kullanmıyorum. Evde kendim kemik suyunu hazırlıyorum. Onu böyle parçalar halinde dondurucuya atıyorum. İhtiyaç olduğu zaman pilavda, çorbalarda o et suyunu kullanıyorum. Hem çok daha sağlıklı oluyor hem de yapılışı gerçekten son derece kolay. Şöyle bir adet büyükçe bir kemik kullanacağım. Biraz tuz kullanacağım. Bir adet havuç kullanacağım. Bir adet soğan. Çok azıcık limon suyu kullanacağım. Limon suyunu mutlaka eklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü limon suyuyla kaynayınca kemikteki kalsiyum suyuna geçiyor. Böylece bize de daha çok fayda sağlamış oluyor. Birkaç tane tane karabiber kullanacağım. Bir defne yaprağı kullanacağım. Düdüklü tencereme kemiğimi almıştım. Şöyle havuçları koyuyorum. Şöyle bütün bir şekilde soğanı ekliyorum. Şöyle deniz tuzu serpiştiriyorum. Şöyle biraz daha serpiştireceğim. Şöyle 2-3 tane defne yaprağı atıyorum. Burada tane karabiberim var. Şöyle onlardan atıyorum. Şöyle hepsini atayım. Şöyle bir yemek kaşığı olacak kadar da limon sıkıyorum üzerine. Burada da kaynatmış olduğum sıcak suyum var. Sıcak suyu kemiğin üzerine boşaltıyorum. Düdüklümün kapağını kapatıyorum. Tenceremi ocağa alacağım ve kaynadıktan sonra, yani öttükten sonra 2 saat boyunca çok kısık ateşte kaynamaya devam edecek. Daha sonra soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra da kaplara paylaştırıp dondurucuma kaldıracağım. Kemik suyum iyice kaynadı. Tamamen erimiş soğanlar. Şimdi içerisinden kemiği alacağım ve suyunu süzeceğim. Tencerenin içerisinden kemiği aldım. Suyunu bu şekilde süzgeçten geçiriyorum. Kabıma paylaştıracağım. Hepsine tam gelmeyeceği için şöyle plastik bardakları kullanacağım. Şimdi et suyu biraz sıcak şu anda. Birazcık soğuduktan sonra paylaştıracağım. Kemik suyu epey soğudu. Şimdi şöyle birer kepçe silikon kabıma koyuyorum. Kalan kemik suyunu da bu şekilde bardaklara koyacağım. Bardaklara yerleştirmiş olduğum kemik suyunu dondurucuya atacağım. Daha sonra pilavlarda, çorbalarda veya sulu yemeklerde kullanmak üzere birer birer çıkartıp yemeğime koyarak hem lezzet katacağım hem de yemeklerim daha sağlıklı olmuş olacak.